Arkadaşlar bugün bir e, challenge yapacağız. Yani yarışma.
Kendimizin bulduğu.
Kendimiz uydurduk.
Normalde bunu pamukla yapıyorlar arkadaşlar.
Şöyle peçete var.
Şöyle kafanıza koyup pamukla yapıyorlar ama biz pamukla olmadığımız için peçeteyle yapıyoruz arkadaşlar. Adını da peçete challenge koyduk. Ben başlayacağım ilk.
Şimdi evet. Hadi. Sen koy kafana, ben göstereceğim sana.
Burada. Nerede?
Bu arada bir cezamız olacağız.
Burası mı?
Evet.
Bir ceza yapacağız ama daha ceza belli değil arkadaşlar. Onu bir ikimiz de yaptıktan sonra şey yapacağız.
Dökme. Kafandakini dökersin. Arkadaşlar tabakta kalmadığı zaman oyun bitiyor.
Süre gibi bir şey yok yani.
Bir tane kaldı şu anda. Evet, onu da düşürdüm ve bitti. Videoyu durduralım arkadaşlar.
Hemen gözümüzü tutuyoruz.
Hemen geliyoruz.
O Furkan bu sefer kayıtını aldık. Arkadaşlar ben bitirdim. Şu bayağı çok yapmışım ben. Şunlar yapamadıklarım. Sayalım arkadaşlar. bir, iki, şuraya atayım arkadaşlar. Şunu havada tutar mısın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane. on dokuz tane yapmışım arkadaşlar. Şimdi hemen bir arkadaşımın gözünü bağlayacağım ben.
Şimdi ben bakalım ben kaç yapacağım.
Bir dakika dur. Lan neden çıkardın gözlüğü? <laughs> Bir dakika arkadaşlar, hemen gözünü bağlayacağım. Tamam arkadaşlar. Dur bir dakika, hemen ben şunları.
Ah, <laughs> yavaş.
Şöyle arkadaşlar doldurdum yine hepsini.
Şöyle de yapayım, gözü gözükmesin.
Bunları şuraya koydum mu?
Gözü baksın.
Ee, şöyle vereyim. Ee, kaşığı da şöyle vereyim. Ee, şunu da yerini sana göstereyim.
Nerede? Şurada mı?
Burada. Arkadaşlar da göstereyim burada.
Hangisi?
İşte orası, dur çok gittin, dur işte dur. <laughs> İşte burası, tam burası. Burası. Koydu ya, olamaz ya. Of. Da yarısını da döktü ama.
Oha, çok yukarıda.
Bitti mi?
Hayır. Az kaldı. Bir tane kaldı. Tamam, bitti. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bir hemen gözünü açalım. Arkadaşımızın. Şöyle göz indir bakalım tabağa.
Aa, fake attı.
<laughs> Üç tane kaydı. Ee, arkadaşlar o üç tane yaptı. Göz say, say, hatta dört tane say bakayım bir dakika.
bir, iki, üç, dört, beş. Şu bir düştü.
Beş tane.
Evet, beş. Şimdi cezamızı uygulayacağız.
Bir cezamızı uygulayıp gelelim. Bir ceza bulup gelelim arkadaşlar.
Şimdi bay bay.
Ceza kahveyim arkadaşlar. Arkadaş için tabii. Kahve, bolca kahve içecek. Kahve de faydalıdır ama.
Çok çok atma, çok atma. Oha, hayır, o kadar değil.
İyi bu, iyi. Hayır bu iyi.
Oha, o hayır, hayır, çok abi çok.
Bu çok iyi. Arkadaşlar bu çok mu? Tam boyu gayet.
Tamam, o, o iyi.
Tam boyu. Bunun hepsini yiyeceksin bir lokmada.
Ne yiyeceğim? Hadi bakalım.
Hadi bakalım görüşürüz. Dur peçete yap. Bir tane bir dakika.
Dur, su almam lazım.
Arkadaşlar su değil peçete. Su yok, su yok cezada su yok ki.
Ya.
Kaydı.
Zaten her yer peçete.
Hadi.
Abi.
Aç peçete ya, peçete aç.
Dur ben şurada şöyle yapayım ya. Görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama.
Biraz yukarıda yap öyle yeme. Arkadaşlar görsün. Ben tutuyorum çek. Çıkar bak. Çıkar bak ya. Çıkar. Yeniden merhaba arkadaşlar. Videomuzun o kısmında bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. O yüzden orayı kesmek zorunda kaldık. Ee, yanımda şu an arkadaşım yok. Maalesef ki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, ya şuradaki, nasıl diyeyim, ya şuradaki ya da şuradaki, tam emin değilim. Abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.